Merhaba değerli izleyiciler, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi sizlere Yeşil Antalya Sanayi Sitesi'nden seslenmekteyiz. Her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden birine Burç Yeni Emniyet Nakliyat'a konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Ahmet Bey bulunmakta. Bakalım bize sektörle ilgili ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Merhabalar efendim. İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok naziksiniz, bizlerdeyiz. Öncelikle bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ediyorum sizlere.
Evet.
Ahmet Bey, sektörümüzde hizmetlerimizden bahsetmeden önce kısa olarak değerli izleyicilerimize sizleri tanıtmak istiyorum.
Evet.
Ahmet Bey kimdir ve kaç yılında sektöre giriş yapmıştır?
İsmim Ahmet Sandıkçı, Antalyalıyım. İki çocuk babasıyım.
Hı hı.
on altı yıldır e, nakliye sektörünün içinde bulunmaktayım.
on altı yıldır bu sektörde hizmet veriyorsunuz.
Evet.
Biraz da firmamızdan bahsedelim.
Hizmet veriyorum.
Firmamız kaç yılında kurulmuştur ve bünyesinde bulundurduğu hizmetleri nelerdir?
Firmamız bin dokuz yüz altmış yedi yılında kurulmuştur.
Hı hı.
E, fakat biz e, bu firmayı dört yıldır devraldık.
iki bin on yılından beri dört yıldır.
iki bin on yılından beri dört yıldır çalıştırmaktayız.
Hı hı.
E, eski düzeninden daha iyi bir seviyeye geldiğimizi düşünüyorum şu anda. E, daha iyi de olacağımıza inanıyorum.
Hı hı. Peki bünyemizde bulunan hizmetler nelerdir bizim burada?
E,
Ne şekilde nakliyat gerçekleştiriyoruz ve hangi aralıkta, zaman aralığında gerçekleştiriyoruz?
bünyemiz, bünyemizdeki yaptığımız işler İstanbul-Antalya arası nakliye ambarcılığı yapmaktayız. E, bu işte şöyle işliyor.
Hı hı.
İstanbul'da e, Topkapı Ambarlar sitesinde Zeytinburnu üçüncü blok No üç yüz üçte merkez şubemiz vardır. Biz o merkezin burada ajantasıyız.
Hı hı.
İstanbul'dan e, merkezimiz malları toplar. Bazı kısım mallar ambarlara gelir. Oradan bu mallar yüklenip Antalya'ya çıkar. Gelir sabahleyin biz burada bu malları e, değerli müşterilerimize dağıtımlarını yapıyoruz e, ve günlük hizmet veriyoruz.
Günlük nakliyatımız gerçekleşmekte burada.
Artı günlük hizmet veriyoruz. Evet, mallarımızı gelen bize malları günlük dağıtımını yapıyoruz. Artı Antalya'nın ilçelerine de çoğu zaman hizmet veriyoruz ve Antalya'nın evet ulaştırıyoruz ve çoğu zaman da kargodan bir farksız şekilde e, günlük e, ilçelere dağıtım yapıyoruz.
Hizmetlerimiz bulunmakta. Ulaştırabiliyoruz. Teslimat gerçekleşiyor.
Teslimat gerçekleşiyor.
E, yapmış olduğunuz başarılı çalışmalarınızla sektörünüzün en iyilerinden biri olmayı başardınız. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz.
Evet.
Sizlerle birlikte birçok nakliye firması hizmet vermekte. Sizleri diğer nakliye firmalarından ayıran en önemli özellik nedir ve değerli müşterilerinizin sizleri tercih etme sebepleri nelerdir?
Bizim e, diğer meslektaşlarımızdan farkımız e, biz hızlı hareket ediyoruz. Mallarımızı günlük teslim ediyoruz.
Zamanda teslimat gerçekleşiyor.
Zamanında teslimat gerek e, yapıyoruz.
Yani diğer sektördeki farklarımız, diğer rakiplerimizden farklarımız en başta bu geliyor.
Hı hı. Aslında farkımız da tercih edilme sebebimiz oluyor müşterilerimiz tarafından.
Tabii bir de firmamız eski olduğu için yıllardır bizimle çalışan müşterilerimizden en ufak bir e, şikayet gelmemektedir. Onun için e, hızlı hareket ettiğimiz için, malları zamanında teslim ettiğimiz için müşterilerimiz bizi devamlı tercih etmektedir.
Olumlu dönüşler de alıyoruz.
O yüzden sayın müşterilerimize de çok teşekkür ediyoruz bu yüzden.
Biz de çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Ahmet Bey, biraz da bulunduğumuz konumdan bahsedelim. Toplamda kaç metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz?
Şu anda üç yüz metrekare bir yerde, iş yerinde hizmet veriyoruz.
üç yüz metrekarelik bir alanda kaç kişilik uzman kadroya sahibiz?
Evet. on beş uzman kadroya sahibiz.
Hı hı.
Ee, evet.
on beş kişilik uzman kadroyla hizmetlerimiz sürmekte burada.
Evet.
Efendim, her sektörün sıkıntısı olduğu gibi sizin sektörünüzün de sıkıntıları olduğunu düşünüyoruz. Biraz da sektör sıkıntımız üstünden konumuza devam edelim.
Ee, sektör sıkıntımız e, var tabii. Şöyle ki Ulaştırma Bakanlığı'nın bu nakliye sektörlerine vermiş olduğu bir belge var.
Hı hı.
Ee, Allah'a şükür biz bu belgeye sahibiz. Fakat e, belgesiz çalışan e, sektörler var. Bunların denetimlenmesi için denetimlerin arttırılmasını istiyoruz.
Denetimlerin artırılmasını istiyoruz. Buradan da onun mesajını vermiş oluyoruz aslında.
Vermiş, evet.
Efendim, son olarak şimdiye kadar sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan iletmek istedikleriniz nelerdir?
Ee, sayın müşterilerimize teşekkür ediyorum. Ee, hayırlı işler diliyorum.
Bundan sonra da hizmet vermekten onur duyacağınızın altını çiziyoruz.
Evet, aynen öyle.
Bizler de sizlere çok teşekkür ediyoruz bu sohbet için ve başarılarınızın devamını diliyoruz Ahmet Bey.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim efendim. Evet değerli izleyiciler, Yeşil Antalya Sanayi Sitesi Burç Yeni Emniyet Nakliyat'tan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bizi izlemeye devam edin. Söz Merkez Stüdyolarında.